Sıktık. Bak görüyor musun? Bunu böyle yaptığımız zaman dur bakayım bu şaşıyor oradan.
Tutmuyor.
Boşta gibi. Hadi bakalım. Çıkart oraya doğru. Şu tarafa doğru git. Mümkünse o tarafa git. 3.
Bunu niye bu kadar çok şey numara yapmışsınız?
Biz niye çıkartamadık bu işi ya? Yanlış yazdılar ya daha önce bunu.
Abi al 2-3'e burayı. Şunlar da yanlış olmaz. Bunu yine bunun yanına getir.
Peki orada yoğun çalışma yaparlar.
Bunu bu tarafa çek. Bir saniye. Gel tamam.
Bekle.
2, 2. Orada 2 yazmıyor. 2 yazıyor abi bu. Bu tarafı.
Ferda. Oraya kaydıracağız biraz.
Gel abi. Buna marke bantı var ya. Marke bantında.
Buraya bütün yazı yazmışsınız. Kafalar karışmış.
Abi oraya bir tane vida atar.
Bu 6 7 abi.
Ver. Versene. At abi.
Bu olmayabilirse başka bir alternatif.
Ama ne olur? Şuradan ikişer
Sonra da diğer şeyleri de çekelim.
Başka bir düşüyor. Biraz o talebi görmekte fayda var.
Şey bu aşağısı.
Şu bile olur.
Aşağısı galiba İsmail. Orası aşağı.
O da aynı.
Burada aşağı yukarı yok. İkisi de aynı.
Yok. Ben burayı da hesaplıyorum.
2 metre.
2
Bir ya da iki tane kullanan var onları. Onlar
Onları köşeye alırız. Yanlara alırız. Köşeye yanlara alırız.
Tamam hadi o zaman. Hadi. Hadi.
Kalemle bitireceğim aslında. Kalemime kadar çoğu işlemler hallolmuş olacak. Şu an fondöten uygulaması.
Bir kere takıp da şey olmuştu ya. Geride mi kalmıştı, önde mi kalmıştı? Ondan sonra şey demiştik hatta ilk gün. Ha?
Bir tane
Başarılı.
İş ki savaşı Mevla'ya bırakmadan tedbir almaktır.
İnşallah ışık prova yapacağız çünkü.
Sözün olmadığı yerlerde bizde ışık olmayacak zaten.
Evet, onu çalışacağız.
Diyalog olmadığı yerde.
Biz zaten o gece Adem ışık yaparken
Tiyatroda engel yok. Herkesi özel oyunumuza bekliyoruz.
Kılıçarslan oyunumuzu tüm engel gruplarına yönelik bir hazırlıkla sahneleyeceğiz. Bu Türkiye'de ilk defa yapılıyor. Belki dünyada da örneği çok azdır. Çünkü tüm engel gruplarına aynı anda hitap edeceğiz. Görme engeller için betimleme gruplarımız olacak. İşitme engeller için işaret diliyle oyunu canlı olarak çevirisini yapacağız. Salonumuzun dizaynını bedensel engeller için dizayn edeceğiz ve tekerlekli iskemleyle oturma düzeni sağlayacağız. Böylelikle bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Görme engelli arkadaşlarımız için kulaklıkla bir betimleyici arkadaşımız, profesyonel betimleyici arkadaşımız oyun esnasında reji odasından o kulaklıklara oyunun mizansenlerini anlatacak. Oyunun önemli kırılma anlarını betimleyecek, açılımlarını yapacak. Tabii ki bu arada oyunu replikli olarak dinleyecek arkadaşlarımız efektleriyle beraber. Oldukça ilginç olacak. Tabii ki bizim için de ilginç bir deneyim bu. Ama çok güzel olacağını düşünüyorum. İşitme engelli arkadaşlarımız için de oyun esnasında yanda tüm oyunu işaret diliyle aktaracak arkadaşlarımız olacak. Bu arkadaşlarımızın tabii işleri biraz zor. Canlı performans yapacağız ve canlı performansla anlık çeviriler yapacaklar. Ve yazı dili oluşturduk. Oyunumuzda görsel anlatım da var. O görsel anlatımda bazı sahneleri yazı olarak da sahnede göstereceğiz. Hayalet perdemizde. Bu anlamda herkesin oyuna her anlamda katılmasını sağlayacağız. Salonda oturma gruplarında da belli koltukları sökerek oralara engelsiz seyir alanı yarattık. Oraya tekerlekli iskemleri arkadaşlarımızı oturtup tüm engel gruplarına hizmet vermeyi düşünüyoruz. Eskiden beri aklımızda olan bir düşünceydi. Ülkemizde çok sayıda engelli arkadaşımız var. Sanattan mahrum kalmamalılar, tiyatrodan mahrum kalmamalılar. Bu konuda Kocaeli Şehir Tiyatroları Büyükşehir Belediyesi'nin desteğini alarak bu engelli arkadaşlarımıza bir hizmet sunmak istedi. Bunun örnek olmasını temenni ediyoruz.
Salonlarımızda bu tarz dizaynların olabilmesini temenni ediyoruz. Bazı oyunlarımızın engelli arkadaşlarımızın hizmetine bu şekilde sunulmasını temenni ediyoruz. Bu anlamda engelli arkadaşlarımızın bu taleplerini hayata geçirmek bizim için çok önemli. Herkesi tiyatroya bekliyoruz. Çünkü tiyatro engel tanımaz.
Şayet doldu, ayakta kaldı. Ya burada biraz ses var, arzu ederseniz oturun.
Olan kısmı da arka tarafa en son kısmına tanırız.
Tabii ki. Çünkü ben mesela engel dernekleriyle konuşurken de şunu söyleyeceğim.
Bu haftaki tamam, oradaki
Yani öyle bir ekstra
yani sayı çok fazla böyle aile gelirse
Tam onu konuşmak istiyorum. Yani aslında başında mı yapsak, çok mu geçe kalır diye düşündük ama
ya bu sefer
6.30'da getirelim diyoruz zaten.
Evet, biz erken misafirlerimizi getirelim diyoruz.
6.30'da misafirleri
İkiye alacağız. Oraya keseceğiz. O alanda da engelli ibaresi koyulacak.
Alanı.
Sadece 4 kullanacaksınız.
Normal oyunlarımızda da oraya engelli arkadaşlarımız gibi biz.
Kullanacaksınız.